Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir formatla karşınızdayız. Bugün Arı Yayınları'nın sorularını çözeceğiz. Aynı zamanda Arı Yayınları'nın kitapla, kitabını alıp bizimle birlikte çözebilirsiniz. Birinci sorudan başlayalım. bir, iki yazayım şöyle. Evet, birinci soruda X, Y ve Z'nin negatif tam sayılar olduğunu söylüyor. üç x eşittir dört y, o da eşittir on iki z. Arkadaşlar burada şunu yapabiliriz. Bunların hepsini on iki K'da birleştirebiliriz. Neden? Oran orantıdan az çok böyle bilenler bilir. on iki K'da birleştirirsek üçünün, yani üçünün ortak ekokunu almış oluruz. X'e ben burada dört K, Y'ye üç K, Z'ye de K verirsem on iki K değerini bulmuş oluruz. Ben K'lara eksi bir verirsem ne olur? Bu eksi dört olur, eksi üç olur, eksi bir olur. Toplamı da eksi sekiz olmuş oldu. En çok kaç olur diyor. En çok eksi sekiz olur diyebiliriz. İkinci soruya geldik. Bir usta kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan kare biçimindeki fayansları bir duvara aşağıdaki gibi yerleştirdikten sonra su terazisiyle yerleştirdiği fayansları kontrol etmiştir. Tamam. Usta yatay sıralarda özdeş fayanslar kullanmıştır. Evet, bu bir kare. Şu kare oldu. Biraz dikdörtgen gibi gözüküyor ama karedir bu. Burada kaç tane fayans var en altta? beş tane fayans var. Ben buna beş A diyeyim. X'i kullanmışız. Buna da dört B diyeyim. Şuna da üç C desem. Bir de artı X var değil mi? Eşittir. Bir de X'in değeri. X değil aslında bu. Ben bunun hepsine X diyeyim. Tamam. Bunu da ben neye eşitleyebilirim? dört, beş ve üçün ekoku kaçta birleştir? altmış K'da birleştirebilirim. A'ya ne derim? A'ya on iki K, B'ye on beş K, C'ye ise yirmi K. Toplamı, evet, toplamı kırk yedi K olacaktır. Yanlış dedim değil mi? otuz beş, kırk yedi K. Evet, diyor ki su terazisinin uzunluğu yüz elli santimetre olduğuna göre. Evet, şunun uzunluğu yüz elli santimetreymiş. kırk yedi K artı, bakın şu, şu ve şunun toplamı kırk yedi K. Bir de X'in toplamı X varmış. Bu da yüz elliye eşitmiş. Arkadaşlar ben burada K'ya en yüksek değeri vermek zorundayım. Çünkü bizden X'in en az değerini istemiş. Ben K'ya üç verirsem kırk yedi çarpı üç artı X yüz elli olmuş oldu. Kırmızıyı kullanayım. Kırmızıyı kullanayım. Bu da yüz elli bir artı X yüz elliden X'i biz ne buluruz? En az dokuz bulmuş olduk. Geçiyorum. Evet, üçüncü soruya geçtim.
Diyor ki X, Y ve Z tam sayılarının sayı doğrusundaki yerleri aşağıdaki şekilde verilmiştir. X artı Y bölü Z ifadesinin en büyük değeri kaçtır? Bakınız burada X ve Y birden büyüktür değil mi? Z ise eksi altı ile sıfır arasında. Arkadaşlar burada şıklar vardı. Ben şıkları koymadım aslında. Şıklarda en büyüğü, en büyük değer eksi birdi. Sonra eksi iki, eksi üç, eksi dört geliyor. Şöyle yazayım. Eksi dört, eksi beş geliyordu. Biz burada eksi biri yakalayabilir miyiz? Bir bakalım. Z neydi? Önce X ve Y'yi söyleyelim. Buna iki desek, buna da üç desek ne olur? beş olur. Arkadaşlar eksi altı ile sıfır arasındaki değer de eksi beş olabilir. Yani cevabımız eksi bir olabilir. Burada şıkları vermemişiz ama cevabımız eksi bir olacaktır en büyük değer için. Aşağıdaki tabloda A, B ve C sayılarının özellikleriyle bilgiler verilmiştir. Verilen A, B ve C sayıları o özelliğe sahip ise kutuya E, değilse H yazıyorsunuz. Kolay bir soru. C'den başlayalım. C'ye diyor ki E mi? Evet. C E ise yani C tam sayı mı? Evet. C negatif mi? Evet. E, o zaman doğal sayı olamaz. Hayır diyoruz. B'ye bakıyoruz. Bir tam sayı mı? Evet. Negatif mi? Hayır. E, o zaman bu bir doğal sayıdır. Tam sayı, tam sayıdır. Negatif değildir. O zaman bu bir doğal sayıdır. A'ya bakıyoruz. A diyor ki tam sayıdır. Negatif olabilir mi? Evet. E, pozitif olar, olabilir mi? Yani negatif olmaya da bilir. Hayır da diyebilirim ben buraya. E, dolayısıyla yukarıya evet ya da hayır dediğim için aşağıya da yani doğal sayı olaraktan evet de olabilir. Hayır da olabilir. Buna göre boş bırakılmış kutucuktan kaç tanesi kesinlikle E harfi alır? Bakınız bir tane E harfi almış oldu. Geçelim. Geçelim şöyle dördüncü soruya. Şöyle ben şöyle dört yazayım. Bakalım bozulmadı değil mi? Evet, yok. dört. Beşinci soru. Bunu da kırmızıyla yazayım. Hadi bakalım. Çok güzel bir soru. M artı N artı N artı N kare. Ben bunu şöyle yazsam nasıl olur? M artı N parantezine alsam N artı bir desem nasıl olur? Şuraya da bakın size tavsiyem M ve N'ye şöyle değerler veririz. Altına bakalım ne olur. M'ye diyelim ki M çift olsun. Şu ifade de bir tek sayıyı belirtiyormuş. M çift ise arkadaşlar bakınız N tek tek olursa şu karşı taraf çift olacak değil mi? Bakın çift artı çift, çift çarpı tek ya da N çift olursa N artı birden tek olacaktır. Yani her halükarda burası çift olacaktır. E ben burayı çift alıyorsam, burayı çift alıyorsam karşı taraf da çift olursa yani M çift olursa ne olur? Çift artı çift bize çift vermiş olacak. O yüzden e, tek sayı olmadığından dolayı biz M'ye çift diyemeyiz. M'miz kesinlikle tek sayıdır. M tek sayıysa N ne olabilir? N çift de olabilir. Tek de tek de olabilir. Çift de olabilir. Bakın şöyle yazdım. Yeşili kullanayım.
Buna göre ifadelerin hangisi daima bir çift sayıdır? Evet, biz sonuçları bulduk. M'ye tek dedik. N ne olabilir? N tek de olabilir, çift de olabilir. Eğer burası tekse burası ne olacak? Burası da tek olacak. Tek çarpı tek, tek olacaktır. Yani bir çift sayıya ulaşamadık. Bir gitti. M neydi? M bakın tekti. N tek ya da çift de olabilir. Bu kesinlikle doğru olamaz. Evet, çiftlikte, teklikte, üstte, üste bakmıyorduk. M neydi? Tekti. Tek artı tek bize çifti verecek. Yani yalnız üç olacaktır. Cevabımız Edirne. Evet, geldik beşinci sorumuza. Hızlı mı gidiyoruz? Hadi bakalım, kopmayın ha. Arkadaşlar buradayız değil mi? X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere X artı Y toplamının çift sayı, Y çarpı Z çarpımının tek sayı. Bakın X'i yazdım, Y'yi yazdım, bir de Z'yi yazayım. Tamam mı? Y ve Z çarpımları tek sayıysa arkadaşlar iki sayının çarpımı tekse sayılar kesinlikle bize tek sayıdır. Yani tek sayıyı verecektir. Y tek sayı ise toplamı çift ise X de kesinlikle tektir. Bakın buldum. Şimdi gelin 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 burada bir bakalım. X çift sayıdır, yanlış. Y çift sayıdır, yanlış. Z tek sayıdır, doğru. Yalnız üç. Cevabımız Denizli. Evet. İyi gidiyoruz bence. Hadi bakalım. Altıncı soru. Yedinci soru. Evet, bazıları diyebilir hocam niye bu kadar çirkin yazıyorsunuz diye. Biz matematikçiler böyleyiz. Bir bowling salonunda atış yapacak kişiler için sıraya kırmızı ve mavi renkli toplar aşağıdaki gibi ok yönünde çıkmaktadır. Çok güzel bir soru. Bakın çok güzel bir soru. Şunu kaçırmayın. Bu salonda topların dizilimi yukarıdaki gibi iken A kişi birer atış yaptıktan sonra makineden çıkan top şekil birde, daha sonra bir her birinde B kişi bulunan C tane grup birer atış yaptıktan sonra şekil ikideki gibi olmaktır, olmaktadır. Evet, A'dan B'ye nasıl bir atış olmuş? A kişi atmış. Sonra birden ikiye geçiş için B çarpı C atış yapılmış. O zaman bizden ne istiyor? Hangisi tektir? Yani A, B ve C'nin negatiflik, pozitiflik değerini bulmamızı istiyor. Bakın ben şu şekilde anlatacağım size. Şöyle boş bir kağıda anlatacağım. Siz buradan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Diyor ki diyelim ki mavi ile başladık. Mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı. Bakınız, eğer biz üç tane atış yapsak, yapalım. Diyelim ki tek atış yaptık. Yani üç tane atış yaptık. beş de yapabiliriz. Bunlar tek sayı değil mi? Eğer ben üç tane yapsam mavi, kırmızı, mavi yaparım.
Yani maviden kırmızıya dönmüş olur. Ama bizden maviden maviye dönmüş. O zaman ben ne yaparım? Mavi, kırmızı, mavi, kırmızı. Yani çift atış yapmış, yap, atış yapmış olurum. Yani bizim A'mız nedir? Kesinlikle çift sayıdır. Sonra diyor ki B kişi bulunan C tane birer atış yapmış. O zaman B çarpı C tane de atış yapmış. E maviden bakın mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, kırmızı diye. Maviden kırmızıya dönmüş. Mavi, kırmızı, mavi. Bakın üç tane atış yapmış. bir, iki, üç. Sonra kırmızıya dönmüş ya. üç nedir? Bir tek sayıdır. Bu beş de olabilir. Tamam mı? Yani B çarpı C de bize tek verecektir. O zaman şöyle yazsam, kırmızıyı alayım. A, B, C. B ve C neydi? Bunlar tek olmak zorunda. A neydi? Çiftti. Şimdi gelin soruyu buradan götürelim. Hadi bakalım. Evet, yeşil kapağı kırmızıya takmış oldum. Çok güzel. Şunları kaldırıyorum. Kaldırdım. Hoppa. Biz A'ya ne dedik? A çiftti. Şöyle şuraya getireyim. Sizler de görün tekrardan. A, A dedik ki çift. B ve C tek. B artı C tekse burası çift olur. Yani tek sayıyı vermez. Üstler, üstlerin bir önemi yoktu. A neydi? Çiftti. Bu da çift olmaz. A çiftti. Zaten arkadaşlar bir çift sayıyı herhangi bir şeyle çarparsak gene çift olacaktır. Burası çift artı B neydi? Artı tek. Bize tek sayıyı verir. Yani cevabımız Denizli. Bir de E şıkkına bakalım. Üstlerin bir önemi yoktu. Çift artı çift zaten bize çifti verecek. E şıkkı da yanlış. Çok güzel bir soruydu. Geçiyorum yedinci soruya. X ve Y tam sayıları için kare, x kare içerisinde ve y beşgen içerisinde kümeleri tanımlanmıştır. Eğer x karenin içerisinde ise x'ten küçük doğal sayılar kümesini belirtiyormuş. Y beşgenin içerisinde ise y'den büyük negatif tam sayılar kümesini veriyormuş. Bu da güzel klasik sorulardan bir tanesi. Evet. X neydi? X'ten küçük tek doğal sayılar. Yani eksi ne eksisi? X'ten küçük tek doğal sayılar. Yani yedi, beş, üç ve bir. Bu x'in alabileceği değerler. Y'nin alabileceği değerler y'den büyük. Eksi yediden büyük değerler nedir? Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir. Sıfır yok değil mi? Negatif tam sayılar kümesi. Evet. X çarpı y çarpımının sonucunun çift olduğu kaç tane durum var? Bakın x, bunlar x değeri, bunlar da y değeri. Çift olması için biz tekle teki çarparsak tek vereceği için o zaman tekle tekleri çarpamayız. Kaç tane durum gitti? üç tane durum gitti. O zaman ben yediyi eksi altı ile eksi dört ile eksi üç ile. Yani üç tane durum geldi. beşi eksi altı ile Eksi dört ile eksi iki ile bir üç durum da daha buradan geldi. üç durum buradan, üç durum da buradan. Kısacası şöyle yapabilirdik. dört çarpı üç eşittir on iki. İki yolda gösterdim. Hangisini tercih ederseniz odur. Cevabımız Ceyhan. C şıkkı. Evet, dokuzuncu soru sanırım. dokuz. N bir doğal sayı olmak üzere otuz üç sayısı. Bakınız N, N'den N artı K'ya kadar gitmiş, otuz üç sayısını veriyor. Biçiminde ardışık doğal sayıların toplamı olarak yazıldığında N'in alabileceği değerler toplamı nedir? Ben şöyle yapabilir miyim? Bakın burada biraz mantık muhakeme yürüteceksiniz. on altı artı on yedi bize otuz üçü verir mi? Verir. O zaman N ne olabilir? on altı olabilir. Ondan sonra birden kaça kadar otuz üç olur? sekiz çarpı yedi bölü ikiden otuz, otuz altı olur. O zaman ben üçü almasam, yani şöyle desem olur mu? bir ve iki almasam üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz toplam otuz üç yapacaktır. Burada arkadaşlar toplayacağız. Yani biraz mantık muhakeme yürüteceğiz. Yani bazı sorularda kendimiz bir şeyler yapmak zorundayız. Her şeyin bir formülü, her şeyin bir şeyi yoktur. Birazcık yani çok soru çözerek bunları aşacağız. Bir de ne var? on, on bir ve on iki sayıları toplam otuz üç yapacaktır. Yani n'ler ne oluyor? on altı, üç ve on. on altı artı üç artı on desek cevabımız yirmi dokuz olacaktır. E şıkkı. Evet, geldik onuncu sorumuza. Bir apartman girişinde bulunan posta kutularında her bir dairenin numarası ardışık sayılarla ifade edilmiştir. Üst sırada tek numaralı daireler. Bakın bunlar tek daireliymiş. Altta, alttakiler ise çift numaralı daireymiş. A, C, L ve K dairelerinin belirttiği numaralar. A artı L'yi vermiş bize. K eksi C'yi vermiş. Bakın ben K ve C'yi de A ve L türünden yazabilir miyim? Yazabilirim. Bakın bu soldan sağa doğru artmakta mı? O zaman ben buraya A artı iki desem olur mu? Burası da A artı dört. E burası L ise ben buraya L eksi iki diyebilirim. Şuraya doğru azalır değil mi? Sola doğru azalır. L eksi dört. Buradan bir kağıt alayım. Evet. Buradan bir kağıt aldım. Şunu yazıyor. A artı L. A artı L yirmi bir imiş değil mi? A artı L eşittir yirmi bir. K neydi? K burada L eksi iki. Eksi, bakın burada parantez içerisinde almanız lazım. C'miz ne? A artı iki, o da eşittir beş. Evet, burada alt tarafı bir düzenleyelim. Üst tarafta A artı L eşittir yirmi bir'di. A eksi Burası dört bu arada. A artı dört olacak. L eksi A. Burası eksi altı idi. Karşıya gönder. on bir oldu. A'lar gitti. Taraf tarafa topluyoruz. iki L otuz iki ise L on altıdır. Bakalım bizden ne istiyor? Olduğuna göre L harfi kaç numaralı daireyi göstermektedir? Zaten bizden L istiyormuş. Cevabımız on altı. C'yi de istese oradan L'ye A'yı bulup oradan değer verebilirdik. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz. Çok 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 soru çözün arkadaşlar. Sizden istirham ediyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.